Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Samsung'un iki bin yirmi beş yılı Q L E D T V modellerinden fiyat performans modeli olan Q yetmiş D ürününden bahsedeceğim. Öncelikle Q yetmiş D modeli üst segment seviye diyeceğimiz, yani yüz yirmi hertz tarama hızına sahip olan modellerinin ilk ve başlangıç modelidir Samsung'da. Bu yüzden fiyat performans modeli olduğunu söyleyebilirim size. Cihazın kasası yine geçen seneki kasalarda olduğu gibi ince ve slim bir dizaynda geliyor. Cihazın ayak kısmı ortada geliyor, yanlarda değil bu seride. Ve cihazın arkasındaki yerlerine, giriş yerlerine baktığımızda iki U S B, dört H D M I, çift L N B anten girişi ve kablolu internet bağlantı noktası bulunuyor bu seride. Ee, bu cihazda dediğim gibi yüz yirmi hertz tarama hızına sahip. Ee, bu sayede detay netliği ve görüntü kaliteniz çok daha iyi olacak muadil modellerine göre. Ee, onun dışında Q L E D serisi olduğu için yüzde yüz renk hacmi veriyor size. Ee, cihazın öne çıkan diğer özelliklerine biraz daha yakından bakacak olursak, cihazda kullanılan dört K kuantum yapay zeka görüntü işlemcisi sayesinde size gelen televizyonunuzdaki görüntüleri bu yapay zeka iyileştirip daha iyi hale getiriyor. Yani siz T R T'den haberleri bile izlediğinizde dört K'ya yükseltecek size. Q L E D olduğu için tabii ki size yüzde yüz renk hacmi vererek yansıtıyor. Yine bu cihazda Quantum H D R özelliği sayesinde görüntüler iyileştiriliyor ve daha iyi bir görüntü kalitesi alıyorsunuz. Dual L E D özelliği sayesinde soğuk ve sıcak tonlar biraz daha ön plana çıkıyor. Cihazın ses performansı güzel. Samsung'un kendi ses özellikleri O T S Lite, aktif ses yükseltici Pro, e, bunların hepsi bu cihazda var. Yani arka plan seslerinden konuşma seslerini duyamama gibi bir sıkıntı yaşamayacaksınız hiçbir şekilde bu özellikler sayesinde. Oyun oynayanlar için cihazda Motion Accelerator oyun modu sayesinde dört K'da yüz yirmi hertz'de oyun oynayabilirsiniz. Ee, Samsung'un televizyonlarında tabii ki işletim sistemi Tizen, Android modellere göre çok daha hızlı ve rahat bir işletim sistemi, İnternet performansı sunuyor size. SmartThings ile cihazlarınızı T V'nizden görebilirsiniz. Tabii ki de cihazın ekranını bölme özelliği, telefonu yansıtma özelliği bu seride var. Ve cihazda pilsiz akıllı kumanda geliyor. Bu kumanda, e, güneş enerjisinden, ışıktan kendini şarj ediyor. Eğer şarj olmazsa da alt kısmındaki Type-C'den Type-C kabloyla şarj edebilirsiniz arkadaşlar. Evet, Samsung'un yeni Q yetmiş D modeli bu şekilde arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayalım. Hoşça kalın.